Ya ben bunu görünce şok oldum. Demek ki bunların hepsinde o yüzden kahkül var. Devlet sırrı gibi saklıyorlarmış alnlarını. Alnın hep açık olsun. <laughs> Tamam şaka. <laughs> Tamam. <laughs> Bir mi komşuna gelir başına. <laughs> Allah'ım umarım çocuklarım böyle olmaz. Yani çok dalga geçiyorum da. Allah'ım şaka yapıyorum yani. <laughs> Ve sürekli devam ediyor. Yani bir duru yok yani. Dolandırılıyoruz.
Senem! Sana 200 lira versem benimle video çeker misin? Hayır. Senem! Sana 400 lira versem benimle video çeker misin? Senem! Sana 600 lira versem benimle video çeker misin? Hayır. Senem! Senem! Sana düdüklü şeker versem benimle video çeker misin? Evet. Ne çekiyoruz? Gerçekten safsın.
Hadi hep birlikte yemek seçelim arkadaşlar. Dondurma mı yoksa böyle değişik bir şey? O ne be, midye mi? <laughs> Ne yapıyorsun? O ne? Neyse ben bilmediğim şey yemek istemiyorum. Tamam, dondurma mı avokado ile turpla <laughs> somon mu? <laughs>
Amına koyayım.
Ben dondurmayı seçiyorum. Yumurtayla <laughs> tamam. <laughs> Yumurtayla tavuk mu yoksa dondurma mı, tavukla şeyi seçiyorum. Aa, pizza. Pizza ama et, hamburger, et. Ekonomi kötü, eti seçeceğim. Et her zaman yiyebilemiyoruz. Somon mu hamburger mi? Hamburger. Her gün makarna yiyoruz ya. Makarnadan bıktık artık. Lazanya mı hamburger mi?
Hamburger.
Lazanya demek ki. <laughs> Köfte mi lazanya mı?
Lazanya.
Lazanya. O ne böyle? Lazanya. O ne? <laughs> Bayağı işlemden geçiyor yalnız ha. Çok uğraştırıcı. Oldu. Bu kadar. Çok güzel oldu bu arada. Siz beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Çok güzel gözüküyor.
Güzel. Siz hayatınızda hiç sushi yediniz mi? Ben yedim. Hatta Aslıca kanalında sushi yeme videomuz var. Arkadaşlar gerçekten hani Allah'ın nimeti ama hayatımda yediğim en kötü şeylerden biri. O kadar haklısınız ki ben ağzımı bile sokamadım. Kokusundan bile iğrendim yani. Yiyenler nasıl yiyor ben anlamıyorum. Gerçekten çok kötü bir şey. Allah affetsin. Buna ben bilirim diyenler yoruma yazsın. Ay şu an böyle izledikçe bile insanın midesi bir tuhaf oluyor. <laughs> Evet, kedilerin komik anları. Gördünüz mü kulaktan böyle şey yaptılar. <laughs> Ay. Bu kediler çok manyak şeyler ya. Ay. <laughs> Çok tatlı. Ya bir şey söyleyeceğim. Annem beni küçükken böyle yıkardı işte. Anne çok sıcak veya çok soğuk derdim, asla aldırış etmezdi. Kaçmaya çalışırdım, o tası hep kafama yerdim. Sizinki de böyle geçti mi? Ya bu çok tatlı. Kıyamam nasıl duruyor ya. Ben de maymun istiyorum. Şu parmak maymunları var ya, bu kadar küçücük, şöyle parmağına falan sarılıyorlar. Onlardan istiyorum ben de. Çok tatlı.